İnegöl Doğal Afetler Arama Kurtarma Ekibi Kahramanmaraş depremlerinde arama kurtarma çalışmalarına katılmış, on iki kişinin enkazdan sağ olarak çıkarılmasını sağlamıştı. Depremdeki acı hatıralar İnegöl'de anıldı. beşinci Mevsim Kültür Merkezi'nde İNDAK ekibinin kameralarından deprem bölgesinin fotoğraflarıyla yine depremde enkaz altında alınan bazı eşyaların yer aldığı sergi gerçekleştirildi.
İşte profesyonel ekiplerimiz, indağımız e, orada Allah razı olsun canla başla profesyonel bir şekilde çalıştılar. Biz bunların hepsine şahitlik ettik. Onları onura edelim diye bu akşam bu geceyi icra edelim istedik. Bu farkındalığı da arttırmamız gerektiğini düşünüyoruz. Ne kadar gururlansak azdır. Çünkü en fazla ihtiyaç olan bence benim kanaatime göre böyle profesyonellerdi orada. Çünkü neden? Eşya zarar görmüş olabilir, binalar yıkılmış olabilir ama orada canları içeride enkazın altında kalan insanları çıkarmak öncelik.
Bir arada dimdik dayanarak birbirimize destek olarak ayakta kalmaktı. İnegöl bunun en güzel örneğini gösterdi. Oradan gelen güzel haberlerle bir canın da kurtulmasıyla mutluluğumuz, umudumuz arttı. Allah hepsinden razı olsun.
Oralarda olmak lazım. O enkazın altında olmak lazım. Oradaki insanların yakınlarının neler yaşadığını yakinen hissetmek lazım. Evet, sizler televizyonlarınızın başında bazı şeylere şahitlik yap-, ettiniz. Başkanımız ya da oraya gelen insanlarımız orada görebildiklerini kadar görebildiler. Ama biz o insanların kendi yakınlarının bile göremeyeceği ya da görmek istemediği sahnelerle karşı karşıya kaldık.